Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün benim ilk videomu atıyorum. Bugün sizlerle beraber Rico'mu 1000 kupa yapacağım. Ve Jaeyoung'a da kupa kasacağız. Sabah bir tane video çekmiştim ama onu iptal ettim. Bakın Jaeyoung'a burada kupa kasacağız.
Pitch perfect performance.
Ve keşke o da videoya dahil olsaydı ama videoyu açmadan önce bu Star Hediyesi açayım dedim.
All sneaky like.
Star hediyesinden efsanevi yazdı. Hadi bir karakter dedim. Moe çıktı oradan. Zaten Moe biliyorsunuz bir fazla vuruyor bir az vuruyor. Bir fazla vuruyor bir az vuruyor. Çoğu kişi taktiği karakterin köşesine vurmak diyor ama ben bilmiyorum yani. Neyse bugün sizlerle Rico'yu 1000 yapıp şey yapacağız. <clears throat> Şeyi deneyeceğiz. Adını da unutuyorum sürekli. Jae Sung muydu? Jae-Young'tu herhalde. Evet, Jae-Young. Moe'yi de deneriz belki. Moe iyi bir karakterdir ya. <clears throat> Ben zaten Moe'yi daha önce denedim. Bu arada şimdiden sizle Jae-Young'un aksesuarını alalım.
This is not a duet.
Bak bu aksesuarı bence almayın. Bence net bunu alın. Net. Net. Jae-Young'un en iyi aksesuarı. Neyse biz Rico'yu sonra 1000 kupa yaparız. Biraz sizlerle beraber Jae-Young oynayalım. Çift hesaplaşmadan mı başlasak? Bir dakika.
Time to make a splash.
Tam çift hesaplaşmadan başlarız.
Thirst for aid.
Sonra da kupa kasarız. Arkadaşım davet attı.
This is not a duet.
Dur ona çift hesaplaşmayı önerim. Hayır, başka birini davet et. Oha. Başka birini davet etme. Ne Michael'ı? Allah Allah. Nerede şimdi bu?
Another day, another life saved.
<clears throat> Çift hesaplaşmamızı açıyoruz. Hemen savaşçı önerelim ona da. O benim kupalarımda bir numarasın.
I dive, people stay alive.
Bazı iyi midir? Tamam, böyle kalsın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne arkadaşlar ondan attı. Hayır. Hayır ya. Abi internet. Senin ben nokta nokta internet. Hadi hadi gir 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 gir. Oo. Hayırdır oğlum sen?
My life can end here.
Kimsin lan sen? Hayırdır Poco? Arkadaşı kimdi lan onun?
Gel gel. Abi şu aksesuarı çok seviyorum ya.
Second place is still
Gelsenize lan.
No, my dream can't end here.
Ya sektirme. Bas. Bize sektirecek ya. Bu da kesin var ya, şu sushi gücünü çıkarmış, ondan oynuyor.
Ride the rhythm of your heart.
Bas sakın yeme. Ya bas.
No, my dream can't end here. I love you all.
Güzel, hepsi atlaşmaya kaldık. <clears throat> Onu aldım.
This is not a duet.
Hayır ya.
Sad enough.
Aksesuarımla onu alabilirdim belki. Neyse. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar siz olun.
The stage is
Yaşınızı 18'in altında girmeyin burada. Bakın arkadaşım 18 yaşın altında girdiği için chatten bir şey yazamıyorum. Neyse. Arkadaşlar. Evet. En az destansı yazarsa like atıp abone olmayı unutmayın.
Rare.
<laughs> Ha, niye bana denk gelmiyor? Arkadaşlar bu arada buradan şu Kenji kostümü gelecek ya. Sushi mini açınca. İşte ondan sonra ben Kenji'ye biriktireceğim. Sonra Kenji'ye kredi biriktirdikten sonra üstten 1000 kredi alacağım. Kenji'yi almam çok kolaylaşacak. Dur abicim sen baz oynayamıyorsun.
Only a fool messes with my pool.
Ya da kal ya, ne yapayım.
The stage is set.
<clears throat> Biraz oynayayım. <laughs> Eşinin varlığına bakın arkadaşlar. Gak gak.
My love is battlefield. You just wouldn't listen.
Ya gel benimle de hızlı hızlı yürü do.
This song is for you all.
Hemen cana giriyoruz. Can daha fazla vuruyor. Ben ondan cana geçiyorum arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şimdi hıza geçiyoruz.
This is our moment.
Çünkü daha hızlı gidiyoruz. Uy.
Hı. Aksesuarımla tekledim adamı. Ya. Geldik. Ya bizim adam kaç kaç. Güdümlü füze yolluyor bildiğin. Bak bir de bana sinirleniyor. Kimsin lan sen? Ya tezgah beyinle gitme gitme. Meeple sana bir tane geçirdim mi feleğin şaşacak. Hadi adamsın. Adamsın. Ama iş var daha ya. Helalsin helalsin. Tamam aldım onu. Kaşık atıyoruz bildiğin. Evet onu da aldım. Evet bence ikimiz de çok güzel oynadık. Evet bu arada görevler tamamlandı. Hemen bir çıkalım. 1000'lik görev tamamlandı. Baya bir kademe atlanır herhalde. 1700. Oh. Onun sonuna kadar geldik. Hadi iki tane star hediyesi var. Destansı ve üzeri çıkarsa like atıp abone oluyorsunuz. Evet. Hayır. <laughs> Ne kadar şanssızım. Seviye basabiliyor muyuz? Kaç altınımız var? 455 altınımız var. Bunu da sizin için yapıyorum. Yapsam mı ya? Sizce karlı mı? Karsız abi. Ben ona para vermem. Adımı değiştireceğim ben. Bakın. Buradan adımı değiştireceğim. Benim adım Arda değil. Küçükken bir tane abimden almıştım. Adı da Arda. Benim adım Arda değil ama. <clears throat> Son 20 taş kaldı adımı değiştirmem için. Arkadaşlar. Hem zaten benim Rico 1000'e de yakın. Bir de şuraya bakın. Bakın. Burada. Bana Rico'nun şeyi çıktı. Cehennem şeyinden Rico'nun adı nedir? Sushi gücü çıktı. Abi adamlar direkt şu kostümlerden çıkarmış ya. Şu Tara geldi bana işte rakip olarak. Neyse devam ediyoruz. Son iki maç daha atalım. Sonra da farklı oyun modlarında deneriz. Arkadaşlardan çağırırız. Vur oğlum. Teşekkür ederim.
Abi bizim adam öldü. Kaç. Kaç. Ya hayır ya. Neyse arkadaşlar, bu oyun modundan bu kadar olsun. Çift hesaplaşmada gördük. Bir de savaş topunda deneyelim. J-Yong'umuzu. Evet, bizim arkadaş üzgün ifadesi atıyor. Sırgato hadi gel. SR Gato. Gelmiyor arkadaşlar. Kime atalım? Mustafa X. O da gelmiyor. Abi Julia bari sen gel. Dislike atma lan. Yok abi gelmiyor. Kim gelir ki? Michael oyunda mı? Michael da oyunda değil.
No one drowns when I'm around.
Mustafa. Diamond gel buraya. Ya. Julia sen gel. Ama eşleştirmede. Deşaz. Deaz. Heh, geldi. Hazırlanın, başlayalım mı?
Another day, another life saved.
So many specimens to discover.
Hadi be, kostüm havası atıyor.
My love is
Hava atıp gitti ya lan.
No one drowns when I'm around.
Ya bizde de vardı abicim. Bende de ateş böceği bir vardı yani. Yok, adını unuttum. Mega böcek bir işte. Ama kimse gelmezse gelmesin, biz oynayak ya. <clears throat> Arkadaşlar her zaman toplu alanda canlanma moduyla oynayın. Ultiniz dolduğu gibi bir toplu alanda canlanma modunu açın bu karakterde.
Melodic middle A.
Hız modu toplu alanlarda işe yaramaz. <clears throat> At onu. Helal. Ama ben canlanma modunu açmayacağım. Çünkü bende koskocaman bir hasar modu var. İyileşmeyi açtım. Ah. Bu arada hasar modu işte aksesuarla geliyor.
Singing King is ready to swing.
Evet, aldık onu.
I will give you all my This is not a duet.
Atogolü. Yes. Evet, savaş topunda da denemiş olduk Jaeyoung'umuzu.
Kicking it old school. Karaoke style.
Şimdi sıra elmas kapmaca. Hiç sevmem.
Melodic middle-aged mayhem.
Hadi. Biri yetmez, ikincisi olsun. İki yetmez, üçüncüsü olsun. Yeşilini ver kafam güzel olsun. 7,5 insana kapak olsun. Kim tutarsa vaktin aşağı.
Fiery heart.
Da, onu da aldık. Gel lan Frank. Senden korkan senin gibi olsun.
I should have stayed
Ama Frank gibi olmak güzel bir şey.
for my fans.
<laughs> Barley. Benden kaçmanız gerek. Ben koskoca yeni gelen oyuncu Jaeyoung'um. Aynı şeydeki Squid Game'deki Gihun'a benziyor adı. Herhalde Japon gibi bir şey. Siz onları oyalayın, ben burada alıyorum yükleri. Abi oyalayamadınız değil mi? Ya bana sal.
I should have stayed in accounting.
Ya yükleri gitti kendi aldı ya lan. Bana salacaktı işte. Altın kaşık, altın kaşık, altın kaşık. Tamam, bütün yükler bende, rahat olun. Sağlık modunda şöyle kaşık attığım kişinin canı doluyor. Ben daha bunu yeni keşfediyorum. Karakter kaç gündür bende.
But I still fight. Show me some energy.
Az kala yeniliyorduk ha. Kaşık attığım kişinin canını iyileştiriyormuşum. Ben daha yeni keşfettim bunu. Ama hep tek hesaplaşma girdim şimdi. Ya bu arada arkadaşlar. Gerçi kulüp dolu herhalde. Bakayım. Evet, 30 kişi dolu. Evet, Star Hediyemizi açıyoruz. En az destansı çıkarsa benim adım İnek. Yes. Çıkmadı.
<laughs> Şimdi arkadaş yanımdaki kişi bana söve. Ya savaş topunu denedik zaten. 5v5'i de boş. Yanımdaki kişi bana sövecek şimdi.
Kicking it old school.
Niye sürekli etkinlik değiştiriyorsun diye.
Karaoke style.
No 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 no. Hemen dislike atalım. Hayır.
Kicking it old school. Karaoke style.
Aa tamam. Hazır verdi. Yeşilimi ver kafam güzel olsun. 7,5 insana kapak olsun. Şarkının devamını bilmeyince ben. Yalnız rakibe Chester falan geldi.
Kicking it old school. Karaoke style.
Bizim adam. Çarşıya gittim. Pazardan aldım bir tane. Ya şu Lumi çok gıcık bir karakter ya. Oyunda gördüğüm en gıcık karakterlerden birisi. Helal lan bizim baz. Bizim köyün bazlaması.
For my fans.
Ya bazlama gitme gitme. Gitme. Bak can basmasam ölüyordu bazlama. Hayır bazlama. Hayırdır Lumi, sen yürek mi yedin?
But I still fight.
Bazlama at onu ultini. Helal. Helalsin be. Helal lan Yusufi. Kaşık modundayım. Size vururlarsa canınızı dolduracağım.
But I still fight.
Çok iyiyiz be.
Emotional damage.
Çok güzel. Win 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 win. Winner winner chicken winner. Winner winner chicken winner.
Second place is still respectable.
Winner winner chicken winner.
Singing King is ready to swing.
Evet şimdi oh, knockout ve sonra Diallo'da denemeyelim yani.
Lifesaver.
Diallo'da boş ver. Sonra da Rico'muza bakacağız. Rico'yu yükseltmeye çalışacağız. Hatta Rico'yu yükseltirken Jae-Yong'u da kullanalım. Diallo'da yükseltelim Rico'yu. Video biraz uzun oldu ama
Kicking it old school.
olsun ya, bir şey olmaz.
Wouldn't listen. I will give you all my heart. Emotional damage. Come into my fiery heart. If I die, Play my demo.
Canın dolsun. Canını dolduruyorum. Dol.
This was just
Hayda, ben öldüm. Baz sendeyiz. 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 Adamsın Baz.
Wouldn't listen.
Adamsın.
Sing when you are ready.
Hoppa.
For you all.
Hemen mod değiştirdik. <laughs> Ya iki adamsın dedik. İlk başta öldü ya lan. 3v1 gelir mi?
If I die, play my demo.
Biri gitti. Ya nasıl?
Come into my fiery heart.
Onu da aldım da. Son anda vurdu ya.
Sweet taste of victory.
Bazı şimdi de sinir atıyorum. Daha demin Baz'ı övüyorduk. Şimdi de sinir atıyoruz. Ya Shelly öleceksin. Shelly ölme. Vurdum ona.
Fiery heart.
Aldım onu. Hadi 1v1 kaldık. Ya şu taret de acayip.
I'm the real deal. I should have stayed in accounting.
Oho! Adamdan çok taret vuruyor. Aksesuarım da olsun. Şimdi işini bitirdim onun. Yes! İşte bu be.
This was just a rehearsal.
Çok güzel oynadım. Arkadaşlar bence Rico'yu denemeyi başka bir videoya bırakalım. Çünkü baksanıza çok iyi gitmiyor muyuz?
Middle-aged mayhem.
Uf, çok güzel oynadım be. Evet, bizim adam son ekranda. Evet, son ekranda kaldı. Oyundan mı çıktı? Herhalde. Evet arkadaşlar, istediğiniz challenge fikirleri varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bence bugünlük bu kadar olsun. Yeni bir videoda görüşürüz.